Son olarak iki bin yirmi beş Dünya Boks Şampiyonası başta olmak üzere birçok, e, altın madalyanın sahibi, gurur kaynaklarımızdan milli boksörümüz Sayın Busenaz Sürmeneli, Hayat Bir Ring başlıklı konuşmasıyla artık bizimle birlikte. Busenaz Sürmeneli, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Nasılsınız? İyi yayınlar diliyorum.
Va- Vallahi ben çok, ben kendi adıma çok çok iyiyim. Çok moral buluyorum. Ee, alanında iyi insanlarla ve onların deneyimini paylaşma hevesiyle bu, bu ortam benim için çok güzel oluyor. Ee, ister mühendis olsun, ister sporcu olsun, ister tekniker olsun, yönetici olsun, bilim insanı olsun. Hemen hemen aynı şeyler, aynı düşünce sürecinden, süzgecinden geçiyor. Sanırım sizinle birlikte de aynısı olacak.
Yani büyük ihtimalle.
Şimdi ben bir soru sorayım. Gerek olursa yine sorularla size eşlik etmeye çalışırım. Bazen aklıma da takılıyor. Gelen giden sorular da oluyor. Ama e, hemen hemen herkes e, yani boks deyince boks diğer sporlar içinde bazı diğer dövüş sporları var belki ama sert bir spor.
Bekliyorum.
E, hani bir anda çok kadın boksörümüz var. Çok da başarılıyız. O yüzden teşekkür edeyim tekrar ama nasıl akla geliyor ben boksör olayım diye, nasıl bir e, yön çiziliyor? Hayat mı oraya götürdü sizi? Nasıl oldu?
Yani şöyle diyeyim, e, aslında hayat götürdü diyebilirim. E, eniştem benim aynı zamanda on altı on yedi senelik hocam. E, ve bu arada on yedi senedir yapıyorum, hala sapasağlamım. O yüzden <laughs> boks korkulabilecek bir spor değil.
Maş- <laughs>
Ee, herkes öyle biliyor. Tabii herkes işte filmlerden, işte böyle profesyonel bokstan görüyorlar ama bizim mesela yaptığımız sporda ilk önce e, kişinin sağlığı önemli. Hakemler ilk önce senin sağlığına bakıyor. Bakıyor ki iyi durumda değilsin, devam edemeyecek durumda değilsin. Hemen maçı bitirebiliyorlar. O yüzden ilk önce kişinin sağlığı önemli. Herkes bu filmlerden falan böyle ağız burun dağılıyor işte, kanlar bir yere fışkırıyor falan. Herkes görmek istediğini görüyor aslında. Ama öyle değil tabii ki, profesyonel alanda o şekilde bakmıyoruz.
Şimdi ben öyle öyle olsa ben hala cesaret edebilecek durumda değilim ama ger- <laughs> ger- gerçekten şunu söyleyeyim.
Biraz da karakter meselesi tabii ki yani.
Evet. E, peki şöyle söyleyeceğim. Ringdeki Busenaz'la, şimdi orada oturan Busenaz, idmana giderken ki Busenaz'la, işte sosyal hayatındaki Busenaz'ın profesyonelliğiyle karıştığı yerler oluyor mu? Farklılaşıyor mu? Nasıl bir şey?
Yani şöyle, e, ben dışarıda çok farklıyım, ringde çok farklıyım. Yani beni her gören, dışarıda görenler özellikle böyle çekiniyorlar, yanıma gelmek istemiyorlar böyle sanki şey. Ama biz maça çıkarken rakibe konsantre olduğumuz için, maça konsantre olduğumuz için hani içimizdeki aslanı görüyorlar aslında oradakiler. Ama dışarıda öyle değil ki, dışarıda böyle yani şey gibi oluyorsun böyle. E, ben mesela benim karakterim öyle. Çok böyle güler yüzlüyümdür falan. İnsanlar gelince aa sen böyle bir insan mıydın? İşte biz seni böyle şey dedim ki siz sadece maçı görüyorsunuz. Yani maçtan sonra beni işte sosyal hayatımda beni hiç görmüyorsunuz. Görseniz böyle olmayacağını anlarsınız falan diyorum. O da gerçekten öyle. Yani dışarıdan çok farklı göründüğümü, ringe çıkarken çok farklı ama dışarıdaki hayatımın çok farklı olduğunu söylüyorlar. E tabii ki yani ister istemez bazı işte bokstan kazanılan bir şey oluyor. Mesela arada böyle e, ani çıkışlarımız falan oluyor. O da boksun bize katmış olduğu bir şeyler ama yani bu işimizin bize vermiş olduğu bir karakter diyelim.
Tamam, sorular da geliyor. Müsaadenle onlardan ileteyim.
Zevkle.
Kısa kısa yanıtlar alayım. Şimdi e, bir kardeşimiz demiş ki umutsuzluğa düştüğünüzde e, motive, onu motive, umutsuzluğa düştüğünde onu motive eden şeyler ne? Kötü bir ruh halinde bu durumdan nasıl kurtarır kendini Busenaz?
Yani şöyle ben kendi hayatımdan örnek vereyim. Yani herkes düşer. Ben de çok kez düştüm. Çok kez yenildim. Çok eskiye gitmeye gerek yok. En son olimpiyatlarda yenil, yendiğim rakibe yenildim. Tabii psikolojik iyi değildir. Herkes görüyor ki işte çalışmadın, etmedin falan. Aslında herkes çalışıyor. Oraya gelene kadar herkes çalışıyor. Asıl kafası iyi olan kişi ka- orada kazanıyor. Ben iki bin yirmi, iki bin yirmi dört olimpiyatlarında yenildim. Evet kafam dedi. Bahane asla aramıyorum. Yenildim. Ee, bundan dolayı evet sonrasında çok büyük böyle üzüntüler yaşadım. Kendimi kapattım, depresyona girdim. Böyle değişik şeyler oldu. Ama sonra dedim ki Buse senin yaptığın en iyi iş bu ve sevdiğin en iyi iş bu. Yani zevk aldığın en iyi iş bu yani. Şimdi pes etmek mi yoksa sonrasında gidip tekrar şampiyon olmak mı dedim. Evet çok zor dönemlerim oldu. Ailem bana destek verdi. Arkadaşlarım, takım arkadaşlarım özellikle beni kendime getirmek için çok uğraştılar. Yani onları dinledim, sevdiklerimi, sevdiklerimi dinledim. Yani psikologdan destek aldım. Ya tabii biz bak bir ringe girince tek başınasın ama oraya hazırlanana kadar çok kişiler var. E ondan sonra bakılan süreçte Olimpiyattan sonra gittim, dünya şampiyonu oldum. Dedim ki evet, tekrar eski Buse geri dönüyor. Tekrar yükleniyor böyle. Ama yine yenilebilirim. Yine aynı şeyleri yaşayabilirim. Hayat bu inişli çıkışlı. Yani her zaman şampiyon olursan o şampiyonluğun böyle sevinci olmuyor. Ama ben mesela her ringe çıktığımda, böyle her maça çıktığımda, her bir müsabakaya çıktığımda tekrar o aynı his var yani içimde. Yani o böyle aynı heyecan, böyle tabii daha kontrollü oluyor. Tecrübe gelmiş, te- tecrübe yaşamışı daha iyi oluyor ama ya diyorum ki yaptığın en iyi iş bu yani. Yani gir, sevdiğin işi yap. Yani ben her zaman böyle diyorum. Sevdiğim işi yapıyorum. Hiçbir zaman bıkmıyorum, usanmıyorum yani.
Şimdi e, tam bağlantılı bir başka soru da var. E, yine bir katılımcı Sümeyye Hanım'a teşekkür etmiş konuşması için. Size de sormuş, demiş ki yani zor bir karar değil mi? Cesaret isteyen bir şey. Kariyerini spor üzerine kurmak, spor üzerine yapmak nasıl nasıl cesaret etti?
Evet, çok zor. Gerçekten zor. Çünkü bir sakatlandığında e, gidebiliyor ve ben bunu defalarca kez yaşadım. Üç tane ameliyat geçirdim. En zor dönemlerimde ameliyat geçirdim. Ama bir hayata bakınca gerçekten, yani bir kendime bakınca ya bu senin bu hayatta yapabileceğin en iyi şey ne diye düşününce spor diyorum yani. Allah bana öyle bir yetenek vermiş, bunu kullanıyorum. Aslında ben öyle düşünüyorum. Herkese bir yetenek vermiş. Ama onu kullanma yerlerin, işte kullanma şeylerin çok farklı. Sadece onu keşfedebilmen önemli. Ben bunu işte ailem sayesinde keşfedebilmişim ve bunu kullanıyorum yani. Evet, çok bir e, yani zor bir karar. Hayatım üzerine yaptım ama aynı zamanda ben eğitimime de devam ettim. Yüksek lisansımı bitirdim, üniversitemi bitirdim. Aynı zamanda şu anda memurum. Yani spor bitse bile benim hayatım devam edebilecek düzeyde e, alttan çalışmalarımı da devam ettirdim. Yani sadece spora bağlı kalsaydım evet, birazcık zor bir karar olabilirdi benim için. Ama şu anda da benim e, eğitim <laughs> hayatımda da devam ediyor yani.
E, çok güzel. E, benim çıkardığım bir sonuç, dünyanın bir numarası da olsa insan düşebilir, kalkabilir, üzülebilir. Üzülmeden olmuyor. Biraz yeni dönemin böyle bir sıkıntısı var. Sizin neslinizde böyle her şeyin hep iyi olabileceği zannı. Dünyada öyle bir şey yok. Ben keşfettim. Benden büyükler daha önce keşfetmişlerdi ama verimli geçirilebilecek, mutluluk alanlarını oluşturabilecek ise insan yapabilirse, elindekini kıymetlendirebiliyorsa o en önemlisi oluyor. Busenaz Sürmeneli de bence bunu gerçekleştirmiş, yaşayarak, yaparak. Şimdi bir başka cümle soru da şöyle. Hayat bir ringden ibaret cümlesine katılır mı ya da ne düşünür Busenaz Sürmeneli?
Hayat ringden ibaret değil yani. Ben öyle düşünüyorum. Yani ringin dışında da antrenmanlar var. <laughs> Bizi zorlayan şeyler var.
<laughs>
Sadece bir maç olarak bakmıyorum ben hayatı. Onun dışında güzel şeyler de var. Mesela takımım var. Çok güzel bir takımım var. Ee, sadece ring olarak, müsabaka olarak bakmıyorum ben hayata. Yani benim biraz daha bakış açım şey, anı yaşamaktayım ben. Anda kalmaktayım. Çünkü hayat geçiyor. Gerçekten yani e, boksa baş, yani boks ilk müsabakaları çıktığımda iki bin on üç senesinden beri işte milli takımdayım ben. Şimdi bir bakıyorum, bir takım arkadaşlarıma bakıyorum. Benimle beraber on beş senedir, on altı senedir bu sporu beraber yapan ve tanımış insan. Diyorum ki böyle oturunca mesela kahve ortamında ya diyorum ki on beş sene olmuş ve biz neler kaçırmışız kim bilir. Kamplardayız orada. O yüzden anda kalmayı tercih ediyoruz. Tabii ki her şey profesyonellikte ama bir kahve içmeyi de kendime şey yapmıyorum yani. Ee, bir arkadaşımla bir kahve içeyim, kendimi bir saat ayırayım e, şeyindeyim. Yani sadece ring, işte çalışma, şu profesyonellik o insanı yorar ki bıktırır yani. Sevdiğinden de bıkarsın bence.
Evet, şimdi çok uzun süredir milli takımın formasını da giyiyorsun. Ee, peki o nasıl söyleyeyim? Ee, bıkkınlık demeyeceğim, doygunluk diyeyim. Böyle heyecanı kaybediliyor mu? Yoksa bizim profesyonellikten anladığımız şey aynı şeyi yaparken heyecanını daha iyi yönlendirebilmek mi? Tahmin ediyorum ki podyuma çıkınca o duygular e, her seferinde yenileniyordur. Onun tekrarı ne kadar olursa olsun insan mutlu olur ama hani ya ben boksörüm, iyi boksörüm, şampiyonum, dünya şampiyonuyum dese bile insan bir yerde bir doygunluk noktası var mı?
Bence doygunluk hissi ulaşan kişiler bu sporu bırakmalı. Ben öyle düşünüyorum. Ben böyle her dünya şamp yani mesela en son dünya şampiyonu üçüncü kez üst üste dünya şampiyonu oldum. Yani bir oldun, iki oldun, hadi üç de oldun. Yani üçüncü olduğumda bile hala ağlayabiliyorsam, olduğumda hala ağlayabiliyorsam benim için yani eskiler eskide kaldı. Oldum ve bitti. Yenisine odaklanıyorum sadece. Eğer o doygunluk hissine ulaştığımda ben bu sporu bırakırım. Yani oradaki aynı zevkle dövüşemeyen bir Buse varsa, yani yaptığım işten zevk alamayan bir Buse varsa ben onu bırakırım yani. Yerine daha iyi nesillere bırakırım. Alttan gelen kişilere bırakırım yani. Çünkü gerçekten öyle olması lazım. Yani bir işten ben her zaman söylüyorum. Bir işe saygı duyacaksın, seveceksin, başarı kaçınılmaz olur. Ben bunu her yerde söylüyorum. O işe saygı duyacaksın, onun önceliği yapacaksın ve gerçekten seveceksin.
Allah bir şekilde senin kapılarını açıyor ya. Gerçekten açıyor. Ben buna çok inanıyorum.
O e, podyumdaki haliniz öncesinde şanlı bayrak böyle omza atıp e, seviniyorsunuz ya, inanılmaz. Bir de evet, üçüncü kez de olsa ağlayabiliyorsun, bizi de ağlatabiliyorsun, onu da söyleyeyim. Lütfen daha fazlasını da e, hayat size el verdiğince istediğiniz kadar o başarıları devam ettirin. Eminim o e, gururun yükünü, ağırlığını ve güzelliğini zaten hissediyorsunuz, yaşıyorsunuz. Ama biz her gördüğümüzde, her duyduğumuzda e, hala çok mutlu oluyoruz. Zaman zaman da gözümüz doluyor. Açıkçası bugün e, milli yetkinlikten, yeterli olmaktan <clears throat> bahsediyoruz. Bir yandan benim son dönem için en çok gurur duyduğum ve duygulandığım e, yerli sanayi ürünlerimiz üzerinde <clears throat> bayrağımızın nakşedilmiş hali, onu imal edenlerin işte başarılarıyla birlikte duyduğu mutluluk ve aslında onun yansıması da sizin bize kodladıklarınız, sporcularımızın bizi bayrağımızı yukarı e, taşıma, orada tutma ile ilgili aşkı, o yüzden bence çok önemli dedikleriniz.
Yani şöyle düşünüyorum ben. E, bu ülke için herkes bir şeyler yapabilir. Herkes. Yani şu o bayrak için herkes bir şeyler yapabilir. Kim bunu? Diyorum ya, Allah sana bir yetenek vermiş yani. Sen bunu kullanabilme yeteneğini vermiş sana, göstermiş. Ama sen onu kullanmak isteyip istememen seninle alakalı. Kim o bayrağı temsil edip e, en yükseğe dalgalandırıyorsa hepsinden Allah razı olsun. Gerçekten görünce benim de böyle gözlerim tüyler tüy- tüylerim böyle ürper ürper oluyor. Gerçekten vatanını milletini çok seven bir insanım ben. Yani aşık bir insanım. Kimse sorgulayamaz <laughs> benim için bunu da. Ee, keşke daha iyi yerlere gelsek, daha iyi başarılara gelsek. Çok da iyi yerlerdeyiz. Ee, inşallah güzel sonuçlar daha da iyi olur. Biz de böyle görerek gururlanırız.
Kesinlikle. Ben çok daha fazlasını yapabileceğimize inanıyorum. Çünkü yapabilenlerimiz var. Sen boks alanında şimdi temsil ediyorsun. Yüzmede Sümeyye ile sohbet ettik. Birçok kendi branşında burada e, önemli isimle, başarılı isimle konuşuyoruz. Eğer bir tane çıkabiliyorsa aramızdan on tane de çıkabilir, yüz tane de, bin tane.
Neden olmasın yani?
Aynen. Çünkü buna yetecek kadar sayımız var. Ee, ama birazcık istidat, biraz e, işe sıkı sıkı sarılmak istemek üzerine mücadele etmek gerekiyor. Onu başaranları dinlemek de bana çok çok büyük mutluluk veriyor. Şimdi e, takipçilerden biri de demiş ki e, maç esnasında rakibiyle karşı karşıya geldiğinde, yani maçın ortasında ya da başlarken dışarıdan ses duyuluyor mu? O tezahürat duyuluyor mu? İyi kötü şeyler, cümleler duyuluyor mu? Yoksa e, devre kapanıyor?
Kötüleri duymuyor.
Şöyle ben e, çalıştığım hocam var. E, onun sesini duyabiliyorum. Ama bazen bazen o kadar konsantre oluyorsunuz ki rakibe hocayı bile duymuyorsun. Yani ben bir ara iki bin on dokuz yine Dünya Şampiyonası'nda dövüşüyorum. E, Rusya dövüşüyorum yarı finalde. E, ve beş bin kişi Rus, Rusya, Rusya, Rusya diye bağırıyor. Ben hocamın oradan sağ kroşe vur dediğini duyup sağ kroşe vuruyorum. Ben şok olmuştum yani o videoyu izlediğimde. Yani bangır bangır böyle şey oluyor. Hoca diyor ki sağ kroşe, ben böyle sağ kroşe vuruyorum. Böyle o aslında bir ekip işi gerçekten. E, tabii ki konsantre olamadığımız noktalarda, duyamadığımız noktalarda oluyor ama round arasında hoca bize böyle bir kendimize böyle silkiyor, ke- silkiyor. Böyle kendimize getiriyor. E, ve gerçekten konsantre olamadığımız yerlerde de var. İşte onda da başarıya giden adımlarımızda ee, bizde tecrübe oluyor. İşte daha iyi konsantre olmak için ne gerekiyorsa onu çalışmalarımıza devam ediyoruz. Yani köşe önemli bizde bayağı.
Evet, şimdi son bir soru sorayım. Bununla birlikte toparlamış da olalım. Ee, hep kazanmaktan, e, başarmaktan bahsediyoruz ama kaybetme kısmında zaten sen başında söylemiştin. Ama e, nasıl başa çıkılıyor diye hala merak edenler var. Kendine dönmek, biraz daha iyisine gitmek için böyle kısaca uygulanabilecek bir şey var mı? Yoksa önce bir kendimizi kaybedelim, üzülelim, sonra gerisi gelir mi diyelim. Ne dersin?
Bence şöyle, ilk başta e, üzüleceksin. Ben öyleyim yani. İlk başta üzülüyorum, ağlıyorum, içime kapanıyorum, düşünüyorum nerede hata yaptım falan. Ama ondan sonra diyorum ki hayat bu. Yani her zaman kazanamazsın. Yani her zaman böyle en yukarıda olamazsın yani. Çoğu kişinin e, mesela ünlü kişilerin bakabilirsiniz hayat hikayelerine. Hep böyle inişli çıkışlı yani. Böyle iniyorsun çıkıyorsun. Ama işte ben, benim için mesela olimpiyattan indiğim zaman işte yenildim, soyunma odasına gittim, böyle ağladım, dışarı çıktım, Cahit Hoca'ya sarıldım, böyle dedim. Çok şey kazandım aslında, şu an bunu anlamıyorum ama dedim, çok şey kazandığımı hissediyorum dedim. Ee, ama ağlıyorum aynı zamanda da böyle. İşte bir iki ay kendimi toparlama sürecim oldu.
<laughs>
Ondan sonra sıfırdan başladım. Yani ders aldım. Bir daha onu yaşamamak için, o acıyı bildiğim için bir daha onu yaşamamak için, ee, bir daha o yenilgiyi tatmamak için daha çok çalıştım. Çok daha çalıştım, çok daha çalıştım. Gittim dünya şampiyonu oldum. Ama şimdi iki duyguyu da bilebiliyorum. Nasıl hissettireceğini biliyorum ve ona göre e, savaşıyorum aslında. Ona göre daha çok çalışıyorum.
İki duyguyu da bilmek önemli.
Çok Evet, çok çok teşekkür ediyoruz. Eklemek istediğin, aklında kalan cümle varsa onu da dinlemek isteriz.
Çok teşekkür ederim. Benim sadece dinleyicilere, buradan izleyicilere t- söylemek istediğim tek şey var. Hayal etsinler ee, ve çok çalışsınlar. İşine saygı duysunlar. Ee, bir işte bir işim varsa, bir işte benim için bir antrenman varsa ilk önce arkadaşla kahve içmeyi değil de antrenmanımı yapıp sonra arkadaşımla kahve içmeyi tercih ediyorum. Hayatımdakileri de buna göre şekillendiriyorum. Buna göre e, alıyorum ve çıkartıyorum. İlk önce hayal ettiğiniz işi başarılı olmak için yapın. Gerisi zaten gelir, gider. Hayat bu yani. Benim demek istediğim bunlar. İyi yayınlar diliyorum size de. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Ee, gurur kaynağımızsın sen de. Ee, Busenaz Sürmeneli. İnşallah başarılarını izlemeye devam edelim. Böyle buluşursak da farklı ortamlarda da yine e, e, anlatımın da çok çok keyifli. Çok teşekkür ederim. İyi bir yol diliyorum sana.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Kolay gelsin.